Hiç dikkat ettin mi? Hayatında bir şeyler ters gitmeye başladığında sanki görünmez bir el sana "Dur, burada bir sınav var" der. Ama biz çoğu zaman o sesi duymayız. Sadece "Neden üstüme üstüme geliyor her şey?" diye sorarız. Ve belki de asıl problem yaşadığımız şeylerin sınav olduğunu bilmiyor oluşumuzdur. İbn Arabi der ki, kul sınavı sınav olduğunu anlarsa yük hafifler. Peki biz gerçekten yaşadığımız yükün bir sınav olduğunu hissediyor muyuz? Yoksa sadece tesadüf sandığımız şeylerin aslında bizi bir yere hazırladığını kaçırıyor muyuz? Bazen dua edersin, yıllardır istediğin şey gelmez. Bazen bütün kapılar kapanır, bazen en güvendiğin insanlar senden uzaklaşır. Ve bazen de hayat seni öyle bir yalnızlığa iter ki, sanki artık dayanacak gücüm kalmadı dersin. İşte tam burada İbn Arabi'nin anlattığı o büyük sır devreye giriyor. Allah vermeden önce sınar. Çünkü vermeyi hak edişin, sınavı alış biçiminde saklıdır. Şimdi sana bir soru sorayım. Şu an hayatında seni en çok zorlayan şey ne? Maddi sıkışmışlık mı? Kalbini kıran biri mi? Belirsizlik mi? Yoksa içini yiyip bitiren o sessiz korkular mı? Belki de bunların hiçbiri ceza değil. Belki de bunların hepsi bir hazırlık. Ve işin en şaşırtıcı kısmı, Allah'ın seni sınadığı 7 işaret var. Bu işaretleri bilirsen hem neden zorlandığını çözersin, hem de yaşadığın şeyle savaşmayı bırakıp neye hazırlanman gerektiğini anlarsın. Videonun sonunda İbn Arabi'nin bu sınavlarla ilgili öyle bir cümlesini paylaşacağım ki gerçekten kalbine iner ve şu an yaşadığın yükü bambaşka bir gözle görmeye başlayacaksın. Hazırsan başlayalım. Şimdi gel İbn Arabi'nin anlattığı o ilk büyük sınava bakalım. Bazen Allah sana hiçbir şey söylemeden, hiçbir işaret vermeden sadece sessizleşir. Duaların karşılıksız gibi gelir. Harekete geçmen gereken yerler kapalıdır. Ve sen, ben nerede yanlış yapıyorum diye kendi kendini yemeye başlarsın. Ama aslında bu, İbn Arabi'ye göre en güçlü işaretlerden biridir. Kulun kalbi karıştığında hakikat kapıya çok yaklaşmıştır. Yani senin şu an yaşadığın o yolunu bulamama hali.
Belki de bitiş değil, başlangıçtır. Çünkü Allah bir kulunu değiştirmeden önce onu alıştığı her şeyden uzaklaştırır. Bunu fark ettiğinde içinde şöyle bir huzursuzluk oluşur. Eski ben değilim ama yeni ben de henüz ortaya çıkmadı. Her şey havada asılı kalmış gibidir. İşte bu hal bir sınavdır. Ve birinci sınav şudur: belirsizliğe sabredebilmek. Belirsizlikten nefret ederiz, değil mi? Netlik isteriz, cevap isteriz, işaret isteriz. Ama İbn Arabi diyor ki, Allah kuluna en büyük dönüşümü belirsizlikte öğretir. Çünkü belirsizlikte kul, kendi gücünü değil, Allah'ın gücünü arar. Bazen hayatında boşluklar oluşur. Sanki biri alıp tüm planlarını yere sermiş gibi. Bu boşluk seni korkutur. Ama aslında o boşluk, Allah'ın sana yer açtığı yerdir. Eski bağlarından, eski beklentilerinden, eski kimliğinden kopman için bir alan. İkinci sınav ise daha zor olanıdır. İlişkiler üzerinden gelen sınav. Herkes bir anda senden uzaklaşabilir. Destek beklediğin insanlar yok olur. Hiç beklemediğin kişiler seni hayal kırıklığına uğratır. Bu, seni yalnız bırakmak için değil, seni herkesin yükünden özgürleştirmek içindir. Çünkü Allah seni büyütmek istediğinde önce bağlarını keser. Hem de inciterek, çünkü insan incinmeden büyüyemez. Belki sen şu an birinin gitmesine çok üzülüyorsun. Ama anlamıyorsun. O gidiş senin duasına verilmiş bir cevaptı. Bazen Allah seni korumak için insanların kalbinden seni siler. İbn Arabi şöyle der: Giden seni terk etmedi, Hak onu senden aldı. Üçüncü sınavsa sabrının sınandığı en kritik noktadır. Geciktirme. İstediğin şey tam olacak gibi olur, olmaz. Bir kapı açılır, kapanır. Bir umut doğar, söner. Bu döngü seni çıldırtabilir. Ama aslında Allah seni hazırlıyordur. Çünkü hemen verdiğinde sen o nimetin ağırlığını taşıyamazsın. Bu geciktirme seni güçlendirmek içindir. Seni olgunlaştırmak içindir. Ve en önemlisi seni nimete değil nimet verene bağlamak içindir. Şu an içinden belki şöyle diyorsun: Yeter artık, kaç sınav daha? Ama bil ki, farkında olmasan da bu üç sınavdan geçmiş olabilirsin. Hatta dördüncüsünün eşiğinde bile olabilirsin. Birazdan gireceğimiz sınav, İbn Arabi'ye göre kulun hakiki teslimiyetini ortaya çıkaran en çarpıcı sınavdır. İbn Arabi'nin anlattığı en ağır sınavlardan birine geliyoruz. Bu öyle bir sınav ki, insanın hem kalbini hem de aklını aynı anda sarsar. Ve bu sınavın adı şudur: görünmeyen engeller. Hani bazen bir şeyi çok istersin. Hedefin vardır, planın vardır, niyetin temizdir. Ama nedense hiçbir şey ilerlemez. Tutunmaya çalışırsın, kayar gider. Oldu dersin, olmaz. Yaklaştım dersin, uzaklaşır. İşte İbn Arabi'ye göre bu hal, Allah'ın seni koruma şekillerinden biridir. Sen ilerlemiyorsun sanırsın ama aslında tehlikeden uzaklaştırılıyorsundur. Çünkü insan bazen felaketi kaderim bu sanıp içine koşar. Allah ise kapıları kapatır. Hem de öyle kapatır ki sen artık zorlamaktan yorulursun. Bu sınavın işareti şudur: Gücün yettiği halde olmuyorsa orada ilahi bir perde vardır. Ve bu perde seni cezalandırmak için değil, seni kurtarmak içindir. Çünkü hakikati görmeden önce bazı kapıların kapanması gerekir. İbn Arabi şöyle der: Kulun göremediğini hak görür. Kulun istediğini hak bilir. Kulun acele ettiğini hak geciktirir. Bu yüzden bazen olmayan şey aslında Allah'ın sana yaptığı en büyük iyiliktir. Bunu anlamak zordur, kabul etmek daha da zor. Ama hikmet hep sonra anlaşılır. Dördüncü sınavda bunun devamı gibidir. Niyet sınavı. Bazen Allah sana her şeyi verir. Fırsat gelir, kapı açılır, insan gelir, para gelir, huzur gelir. Ama sen farkında olmadan kalbinde bir soru belirir. Ben bunu gerçekten Allah için mi istiyorum? Yoksa nefsim için mi? Ve işte tam burada ilahi bir yoklama olur. Eğer kalbin niyette kayarsa, verilen şey senden alınır. Ama niyetin saf ise, alınan şey çok daha büyüğüyle geri verilir.
İbn Arabi bunu şöyle anlatır. Hak, kuluna verdiğini niyetle tartar. Niyeti doğru olmayanın elindeki doğru olana geçer. Yani bazen elindeki bir şey kaybolur. Sen neden diye öfkelenirsin. Ama anlamazsın ki o şey sana ait değildi. Senin niyetine ait değildi. O yüzden geri çekildi. Belki de şu an sen de böyle bir şey yaşıyorsun. Kaybettiğini sandığın bir şey aslında hiç senin olmamıştı. Sen sadece onunla sınandın. Beşinci sınav ise daha da derindir. Kalp daralması. Bir sabah uyanırsın ve hiçbir sebep yokken içini bir sıkıntı kaplar. Dün sevdiğin şey bugün seni yorar. Dün umut veren yol bugün karanlık gelir. İnsanlarla konuşmak istemezsin, evin dar gelir, dünya dar gelir. İşte bu hal, İbn Arabi'ye göre kalbin dönüşüm kapısına geldiğinin işaretidir. Kalp genişlemek için önce daralır. Tıpkı tohumun toprağa yarmadan önce sıkışması gibi. O daralma seni öldürmek için değil, içindeki eski benliği kırmak içindir. İbn Arabi der ki, kalbin sıkılması, kabın daralmasıdır. Hak seni daha büyük bir kaba taşımak ister. Belki sen şu an tam da böylesin. Huzur istiyorsun ama bulamıyorsun. Duaların kabul olsun istiyorsun ama bekliyorsun. Hayatın açılmasını istiyorsun ama kapılar kapalı. Ama bil ki bu hal bitiş değil, yükselişin başlangıcıdır. Ve şimdi asıl kırılma noktasına geliyoruz. Bir sonraki bölümde Allah'ın kulunu en büyük dönüşüm için hazırlarken uyguladığı gizli iki sınavı konuşacağız. İşte o iki sınav insanın kaderini tamamen değiştirir. Şimdi geldik İbn Arabi'nin en ince, en derin sınavlarından birine. Bu sınav öyle bir sınavdır ki insan çoğu zaman bunu fark etmez bile. Ama kaderin yönü tam bu noktada değişir. Altıncı sınav, yalnız bırakılma sınavı. Bir anda etrafın sessizleşir. Aradığın insanlar dönmez, beklediğin destek gelmez. Herkes kendi hayatına çekilmiş gibidir. Konuşacak kimse bulamazsın, dertleşecek omuz kalmaz. Ve sen şöyle dersin: neden herkes gitti, ben ne yaptım?
İbn Arabi der ki, Hak kulunu kalabalıktan değil, yalnızlıktan terbiye eder. Çünkü insan kalabalıkta kendi sesini duyamaz. Allah ise sesini yükseltmek için seni sessizliğe çeker. Bazen ihanet gibi gelir, bazen terk edilme gibi. Ama hakikatte bu bir çekilme değil, bir hazırlıktır. Çünkü yalnız kalan insan kendi özüne yaklaşır, özüne yaklaşan Hakk'a yaklaşır. Bu yüzden yalnızlık bir eksilme değil, bir tamamlanmadır. Ve bunu anlayan insan yalnızlıktan korkmaz. Çünkü bilir ki herkes giderken Hak yaklaşır. Bu sınavı geçen insanların yüzü değişir, bakışı değişir, derinliği artar. İçine bir sükunet iner, adı konulamayan bir güven hali. Geldik 7. sınava, teslimiyet kavşağı. Bu sınav, bütün sınavların özeti gibidir. Çünkü burada insan bir karar verir. Ben artık kontrolü bırakıyor muyum, yoksa hala her şeyi zorla mı yönetmeye çalışıyorum? İbn Arabi der ki, kulun eli bırakmadıkça Hak onun elinden tutmaz. Yani bazen hayatın kilitlenmesi senin teslim olman içindir. Teslim olmadan açılmaz. Teslimiyet vazgeçmek değildir. Boyun eğmek değildir. Kendini bırakmak hiç değildir. Teslimiyet şudur: ben elimden geleni yaptım. Gerisi benim değil, onun işi. Bu cümleyi kurabilen insanın kaderi değişir. Çünkü artık direnç yoktur, savaş yoktur, isyan yoktur. Ve direnç bitince akış başlar. Sen bıraktığını sanırsın ama aslında kapıyı açmış olursun. İbn Arabi şöyle der: Teslim olan, teslim aldığıyla genişler. Yani Allah'a bıraktığın şey sana bambaşka bir şekilde geri döner. Daha doğru, daha güzel, daha senden olan bir halde. Belki sen şu an bu sınavın tam ortasındasın. Karma karışıksın, sabrın bitmiş, kalbinde bir sıkışma var. Hayatın nereye gittiğini görmüyor olabilirsin. Ama bil ki bu son değil. Bu dönüşümün eşiği. Ve şimdi asıl sorunun cevabına yaklaşıyoruz. Tüm bu sınavların sonunda Allah kuluna ne verir? Ve kul bu sınavları geçince hayatı nasıl tamamen değişir? Bir sonraki bölümde İbn Arabi'nin hakiki teslimiyetin ödülü diye açıkladığı o sırrı açacağız. O sır, insanın kaderini bir anda aydınlatan bir hakikattir. İşte geldik İbn Arabi'nin anlattığı en kritik eşiğe.
Burası artık sınavların sonu değil, hakikatin başlangıcıdır. Çünkü kul en ağır 7 sınavı geçtikten sonra bambaşka bir kapının önünde durur. Bu kapıya İbn Arabi şöyle der: Halin hakikati sana açılır. Yani artık hayat sadece dışarıdan gördüğün bir şey olmaktan çıkar. İçeriden hüküm veren bir bilgelik haline gelir. Bu yüzden der ki, Hak, kulunu en zayıf halinde değil, en doğru halinde konuşturur. 5. bölümde işte bu hali konuşacağız. Birinci değişim, kalbin ağırlığı hafifler. Sanki yıllardır sırtında taşıdığın bir yük bir anda eriyip gider. Aynı olaylar, aynı insanlar, aynı sorunlar. Ama seni artık eskisi gibi etkilemez. Eskiden seni yıkan şeyler şimdi sadece düşündürür. Önceden sabrını taşıran şeyler şimdi seni olgunlaştırır. İbn Arabi bu hale kalbin genişlemesi der. Genişleyen kalp artık kırılmaz. Çünkü sığ sularda değil, derinliklerde durur. İkinci değişim, kaderi okumaya başlarsın. Kaderi tahmin etmeye değil, hissetmeye başlarsın. Bir olayın gelişinden, bir sözün ağırlığından, bir yolun önüne düşüşünden, içinde bir fısıltı yükselir. Bu boşuna değil. İbn Arabi der ki, hadiseler Hakk'ın lisanıdır. Yani başına gelen hiçbir şey rastgele değildir. Ve bu farkındalık seni korkudan özgürlüğe taşır. Üçüncü değişim, sabır değil, sükunet doğar. Sabır dişini sıkmaktır. Sükunet ise kalbinin kendi kendine rahatlamasıdır. Bu ince farkı anlamak, ruhsal yolculuğun en güzel anıdır. Çünkü sabır, içte bir mücadele bırakır. Ama sükunet, kabullenişin huzurudur. İşte bu noktada sınavın seni yıpratmak için değil, şekillendirmek için geldiğini anlarsın. Dördüncü değişim, isteklerin berraklaşır. Artık neyi istediğini gerçekten bilirsin. Geçici hevesler, duygusal patlamalar, korkudan doğan arzular söner. Yerine özünden yükselen saf bir niyet gelir. İbn Arabi bunu şöyle açıklar. Kendi isteğini Hakk'ın isteğine yaklaştıran muradına kavuşur. Yani artık isteklerin olması gerekenle uyumlanır. Ve bu uyum mucizelerin kapısını açar. Beşinci değişim. Kaybettiğini sandığın şeyler geri döner. Ama aynı halde değil. Daha doğrusu daha sana ait bir şekilde. Bazen bir insan geri döner, bazen bir şans, bazen bir kapı. Bazen de senin için daha iyisi gelir.
İbn Arabi der ki, teslim olan her kayıp başka bir kazançla döner. Bu yüzden hikayenin başında seni üzen şeyler sonunda bir lütfa dönüşür. Ve şimdi asıl noktaya yaklaşıyoruz. Kul tüm bu dönüşümü yaşadıktan sonra Allah ona ne verir? İbn Arabi'ye göre bu, sınavların en büyük sırrıdır. Hazır ol, çünkü son bölümde ilahi ödül dediği o hakikati açacağız. O hakikat, insanın kaderle kavgasını bitiren tek şeydir. Ve şimdi, İbn Arabi'nin en çok gizlenen sırrına geliyoruz. Sınavların bittiği, kulun gerçekten teslim olduğu o ana. İbn Arabi der ki, kul sınavı geçince Allah ona istediğini değil, hak ettiğini değil, ihtiyacı olanı verir. Çünkü insan çoğu zaman neyi istediğini bilir ama neye ihtiyacı olduğunu asla bilmez. İşte ilahi ödül tam burada başlar. Çoğu kişi zanneder ki sınavların sonunda büyük bir kapı açılacak, hayatı bir anda değişecek. Ama hakikat çok daha derindir. Allah önce kulun kalbini değiştirir, sonra kaderini. Kalbin değişince gördüğün dünya değişir. Dünya değişince yürüdüğün yol değişir ve o yol seni zaten senin olan şeye götürür. İşte İbn Arabi'nin dediği büyük sır budur. Kul, değiştirmesi gerekeni değiştirdiğinde beklediği şey kendiliğinden gelir. Bazen bir insan, bazen bir kapı, bazen bir huzur, bazen de eskiden anlamadığın bir sözün hakikati gelir ve tuhaf bir şey olur. Sınavların bitmez ama seni artık yormaz. Çünkü artık sen eski sen değilsin. Artık yara görünce korkan değil, yaranın içindeki mesajı gören birisin. Bu ödüllerin en büyüğüdür. İbn Arabi bu hale Allah'ın yakınlığı der. Yakınlık öyle bir şeydir ki insan yalnız kalmaz, korkmaz, koşmaz, savaşmaz. Kalbi kendi kendine konuşur. Benim arkamda o varsa dünya bana ne yapabilir ki? İşte bu video boyunca konuştuğumuz bütün sınavların amacı insanı tam olarak bu noktaya getirmektir.
Ve şimdi, sözün bittiği yere geldik, hakikatin başladığı yere. Çünkü İbn Arabi'ye göre, kulun en büyük kazancı istediğine kavuşması değil, kavuşmadan önce olgunlaşmasıdır. Sen olgunlaştığında Allah'ın senin için yazdığı şey zaten sana doğru yürümeye başlar. Belki farkında değilsin ama kaderin çoktan harekete geçti bile. Ve video burada kapanırken ekranda belirecek o son cümle. Kalbine şunu fısıldayacak: Gerçek değişim sen değiştiğin anda başlar. Bu videonun end screen'idir. Ve mesajı sadece bir kapanış değil, kalbine bırakılan bir mühürdür.